Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi Resul Hocam Fatih Hoca'dan önceki yıllara dayanarak dostluklarından, arkadaşlıklarından bir talepte bulunmuştu, istekte bulunmuştu. Karaelmas Kemal Köksal Stadyumu'nun tribünlerin bir an önce yapılması, Zonguldak ve Zonguldak Spor'a layık bir stadın artık gündeme gelmesiyle ilgili bir istekte bulunmuştu. Atilla Öksüz de böyle bir çağrıda bulundu. İşte Fatih Hoca öyle duymaz böyle duyar diye işte Resul Hoca'nın soyunursa ancak gündeme taşınır şeklinde bir söylemi olmuştu aslında. Hocam siz buna ne yaptınız? Tepki gösterdiniz mi? Yani nasıl bir talep, nasıl bir tepki? Yani ses nedir hocam?
Şimdi ben bir şey yapacağım. Ben bu Zonguldak için her şeyi yapmaya hazır bir insanım. Ben soyunmam önemli değil. Ben soyunduğum zaman o 5 tane milletvekili utanması lazım. Aa da soyunuyorum burada.
Hocam şimdi senin, hocam senin bak, hocam sen soyunmayacaksın orada.
Bir dakika. Bak ben soyunmazsa benim
Yani senin değil o hocam, bak bu iş senin değil, bizim değil. Yani o yetkililer, ilgililer kim yapmak istiyorsa hocam gerek yok bunlara.
bak Ender.
Hocam bak gerek yok diyorum sana.
Yapılacak şey yapılacak. Yapılacak şey yapılacak. Utanacaklar ben değil. Benim utanacak bir yanım yok.
Hocam bak bizim bunu yapmamıza gerek yok. Yani bunu yapması gereken merciler var, yetkililer var, ilgililer var. Onlar bu işleri yapması, onları takip etmesi lazım. Şimdi böyle gerek yok ki bu işlere.
Yok. Soyunacaksak soyunacak. Atilla'yı dinlerim ben. Atilla bu Zonguldak'ın en değerli.
Hocam ya bak gerek yok. Hocam bu bizim işimiz değil yalnız. Hocam, Cem bir ara verelim. Cem bir reklama gidelim.
Bence yok. Bu iş yapılacaksa ben
Sevgili reklama gidelim Cem. Reklama gidiyoruz.